Selamlar herkese. Bugün Alman İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığınız gibi önceki bölüm Birinci Dünya Savaşı resmen başlamıştı. Ve bizim de hazırlıklarımızın olduğu bir bölüm olduğundan dolayı başlayamamıştık maalesef. Ve şimdi savaşa girişiyoruz. Hadi bakalım, heyecanlı bir savaş olacak eminim ki. Öncelikle Fransa Alsace-Lorraine'in bir kısmını alabilmişti bizim elimizden. Onlar çünkü daha yetişememişti. Şu anlık orada ordular bastım şimdi, orada orayı tutacaklar. Bu sırada biz de şu sınırda iler Rus sınırında ilerlesek fena olmaz diye düşünüyorum. Tur atladım yanlışlıkla galiba. Yok, hayır, atlamamışım. Güzel, korktum biraz. Çünkü savaşta yanlışlıkla tur atlamak çok büyük kayıplara da sebep olabilir ne yazık ki. Bu yüzden dikkatli olmam da gerekiyor. Her neyse, turumuzu atlayabiliriz. Ha, sömürgeleri unuttum. Ve güzel bir şekilde Rus İmparatorluğu'na karşı yaptığımız taarruzlar başarılı <laughs> oldu. Bu arada kusura bakmayın, biraz hastayım, öksürebilirim. Kaç evden gidebiliyorsun? Tamam, git şuraya, şunu da gönder. Okey. Tamamdır, onlar oraya doğru gitsinler. Biz de şu tarafa doğru gidelim. Yavaş yavaş taarruzlarımızı da yapıyoruz. Bu sınıra ordularımız resmen gelmiş bu arada. Neden bu oklar böyle olmuş ya? Bir dakika, onu düzeltmeye çalışayım. Bir <coughs> hata yaptım herhalde. Neyse, bu oklar herhalde hatadan dolayı öyle görünüyor. Seride çok uzun sürmeyeceğine göre bir sıkıntı olmaz tahminimce. Her neyse, turumuzu Karadağ'a karşı savaşa davet ediyor bizi Avusturya Macaristan. Peki. Burada taarruz yapmış mıydım? Evet. Biraz hatırlayamadım başta. Tamam da çok güzel bir şekilde taarruzlarımız başarılı oluyor. Şu iki toprağa gelmek üzereyiz. Hatta geldik bile neredeyse. Tamam, iyi, o zaman bize şunları da gönderelim hazır.
Çok güzel, çok mükemmel olaylar yaşıyoruz. Tabii sömürgeleri salacağım bu arada. Çünkü onların bize bir katkısı yok açıkçası. Ve bize bir katkısı olmayan yerde savaşmayı pek uygun görmüyorum şahsen. <coughs> Tamamdır, biraz taarruz yapalım. Ayrıca biraz ordu basmam gerekiyor. Şurada bayağı bir kayıp yaşadık çünkü. İlk taarruzumuzu yapıyoruz Fransa'ya karşı. Eğer başarılı olursa Fransız topraklarına, hatta ikinci taarruzu da yapıyoruz. Eğer başarılı olursa Fransa'nın işlerine doğru girmiş olabiliriz belki de. Büyük bir haber olur. Ve Fransızların ordu sayılarımızı görünce asla bize bulaşılmayacağını anlatan bir şey olur umuyorum ki. Ve güzel bir şekilde ordularımız sınıra gelmiş. Tam biraz şuradaki ordulara da desteği gönderelim. Sen şuraya git, sen de şuraya git. Şunu destekleyelim biraz bu kadar bir orduyla. Tamamdır. Aslında var ya, bunu ikisini göndereyim aynen. Tamam, şimdi tamamen Fransa'ya odaklanın. Ha, orada çok pis kayıp verdim, bir dakika. Hemen biraz bir arkadan ordu basıp destekleyelim orayı. Hatta bir dakika, şuradan destek gönderelim. Hadi bakalım gitsin oraya. Şimdi biz bunları kaça eşitleyebiliriz? kırk bin çıkıyor. beş binini oraya gönderelim. Çünkü eşit olması daha önemli orduların. Şuna bin beş yüz bin ya da bin altı yüz bin altı yüz diye böleyim. Çok güzel. Ha bir dakika. Bize Belçika'ya savaş ilan edelim mi diye soruyor. Bence <coughs> şey yapmaya gerek yok. Kabul etmeye, çünkü Belçika bize sorun çıkarabilir. Ve ben böyle bir risk almak istemiyorum açıkçası. Bu yüzden buna ihtiyacımız yok. Tamamdır. Çok güzel.
Oo, Ruslar zorluyor bu arada. Cidden zorluyor. Şuradaki çıkarmaları hemen engelleyelim. Bir dakika, nereye atıyor? Yok hayır, buraya atıyor çıkarmayı. Oklar niye böyle oldu ya? Bilmiyorum hiç neden öyle olduğunu. Oyun hatasıdır büyük ihtimalle. Her neyse, biz bir yavaştan taarruzlarımıza geçelim. Şimdi öncelikle Fransa'nın güneyini alıp Akdeniz'e bağlantısını kesmek istiyorum. Bu yüzden şuraya on binlik bir ordu... Bir dakika ya, yazamadım. Ha, on binlik bir ordu gönderdim oraya. Oradaki ordu Akdeniz'e bağlantısı kesecek Fransa'nın. Kesebilir mi gerçi yalnız başına, çok bir emin değilim açıkçası. Tamamdır şimdici. Ben. Bizim Rus İmparatorluğu'na karşı yaptığımız savunmalar genel olarak başarılı. Fakat Rusya savunma hatlarının delmek üzere gibi bir şey şu anlık. Çünkü her an delme ihtimali var. Bu yüzden sınırlara kale inşa etmemiz gerekiyor. Hemen edelim kaleleri. Bu sırada tabii ki Fransa'ya odaklanacağız. Şuradaki orduyu da şuraya göndereceğim bu arada. Yok hayır, şuraya göndersem daha iyi aslında. Hayda. İşte bakın bunu dedim. Ve çok güzel bir şekilde yapmışız bu arada. Oraya destek göndermem çok güzel bir hamle olmuş. Abi çıkarma atma ya, var ya bak. Tamam da çok güzel bir şekilde buradaki ordu da başarılı, başarılı olmuş. Pek bakamadım az önce. Şimdi taarruz denesek mi denemesek mi? Şimdi Paris burada. Paris'e düşersek Fransa, Paris'e gelsek Fransa düşer zaten. Fakat bizim Fransa'nın diğer topraklarını ele geçirmemiz lazım. Çünkü Paris'e aldık diye Fransa düşecek değildir büyük ihtimalle. Bu yüzden Fransa'nın fazlasını almak istiyorum şahsen. Bu yüzden de buraya bir dört binlik ordu daha dört binlik orduyu daha gönderiyorum. Hatta bir dakika şöyle bir taarruz yapalım. Hatta abartalım işi, altı binlik ordu şuraya gitsin.
Tamamdır, çok güzel bir şekilde taarruzlarımız başarılı oluyor gerçekten. Ve Rusların Fransa kadar zorlamaması gerçekten garip geldi. Asker alma işlemi yapalım hemen. Güzel. Burada da yapmamız lazım bu arada aynısını. Çünkü Ruslar fena zorluyor. Öyle böyle değil, çok fena. Tam bu kadarlık bir ordu yeterli olur diye düşünüyorum. Şuraya gitsin bu. Güzel. Yavaş yavaş Fransa'nın güneyini işgal ediyoruz. <coughs> Şimdi buraya bir sekiz binlik bir ordu daha göndereceğim ama nasıl bir şey olur acaba? Bir dakika, yanlış şey yaptım şu an. Tamamdır, bir sekiz binlik orduyu gönderdim oraya. Buradaki alsın, şöyle orduyu da atacağım çünkü. Hadi bakalım, turumuzu atladık. Ruslar full çıkarma deniyor yani. Gerçi normal. Başka ne diyecekler, orası ayrı muhabbet ama. Geriden biraz takviye yapsak mı acaba? Tamamdır. Devam ediyoruz. Yani bir baskın yaşadım az önce. Ayrıca da şu çizgiyi düzelttim. Hatta şeklini değiştirdim. Bu daha çok hoşuma gitti. Turumuzu atladık. Umarım Ruslar çıkarma atmamıştır bu arada. Hiç bakmadım o cepheye diyecektim ki. Çok şanslıyız. Çünkü hiç düşünmemiştim. <laughs> Çıkarma atabilirler mi vesaire diye. Şu anlık bir Rus çıkarması görünmüyor etrafta. Ancak denize gerçekten ordu koymam gerektiğini de fark etmiş oldum. Şurada biraz bir ordu toplayalım denize çıkarmak için. Hatta bir dakika, zaten ordu varmış. beş binlik Berlin'deki orduyu şunun yanına doğru gönderiyorum. Buraya da bir liman inşa ediyorum. Ve bu ordu denize çıkacak ve Ruslardan gelen çıkarmaları engelleyecek. Şimdi siz şuraya doğru dağılın bakalım. Şu an Fransız'ın da savunmada kalacağım. Çünkü bu orduların şeye doğru gelmesi lazım, sınırlara doğru. Ordu sayım azaldığı için hep kötü bir duruma düşmek istemiyorum. O orası düşmedi, çok şanslıyız.
Ama bir şey daha basalım. Tam Fransızlar çıkarma at. Ay ne Fransız şey pardon. Ruslar çıkarma atmıyor şu anlık. Güzel. Biz de burada ilerleyeceğiz. Şimdi şu orduların davasını bekleyeceğiz ama. Hayda yaşta tur atladım. Git sen şuraya. Sen de git. Sen de git hatta. Tamam, Ruslar çıkarma denemiyor şu anlık. Ancak şurada çok kötü bir yenilgi yaşadık. <coughs> Hastayım ya, çok kötü. Tamam, onların çoğunluğu gelmiş aslında. Bir tekrar taarruz yapabiliriz. Bu sınırlardan. Bunu üç bin üç bin diye bölsem. Yok hayır ya, bekleyeyim şeyleri diğer orduları da. Tamam iyi, o zaman bir turumuzu atlayabiliriz. Çok güzel ilerliyoruz bu arada. Fransızlar ordularımıza zarar veremiyor. Güzel. iki bin beş yüz ve iki bin beş yüz diye bölüyorum. Hatta bunu da dört bin üç yüz olarak bölüyorum elbette. Ve ayrıca Paris'in sınırlarına da gelmek üzereyiz. Çok güzel. Bunu da altı bin diye böleceğim. Çünkü en mantıklısı o. Hem on iki bine yakın. Ve ayrıca Ruslar buradan taarruz denemedi. Çok güzel. Sen şuraya git. Sen şunu böl. Sen denize çık. Ruslardan bir çıkarma daha istemiyorum. Bir de bölsem mi ya? Evet böleyim. üç bin dört yüz ve üç bin dört yüz olarak bölüyorum. Hayda, orada bir yenilgi yaşadık. Tamam, hemen telafi ederiz, sorun değil. Sen gitme oraya. Dön. Şuradaki orduyu neyle kapatabilirim? Şunu ikiye böl. Şunu gönder. Tamamdır, güzel. Şimdi şu, <coughs> şunu bir ikiye böleceğim.
Şu an Fransa'nın çoğunu da işgal ettik bu arada. Çok güzel. Ve ayrıca Paris'in sınırlarına da geldik. Tamam sen bir git hepsin. Hepsi gitsin, ben şunu göndereyim. Hatta şunu da göndereyim. Toplam olarak hepsini. Çok kötü bu arada. Orada şey yaşamamız. Çünkü bayağı bir az ordumuz kaldı şeyde şu an. Fazla kayıp verdik beklemediğim bir şekilde. Her neyse en azından kalede, kale basmamız bize güzel bir savunma yapıyor da burada sız çok sıkıntı. Diyecektim ki yok, hayır değil. <coughs> Pardon. Şuraya böl üç bin olarak. Tamam da buradan ilerleyelim bu orduyla. Bu arada bölüm şeye ulaşmış biraz. Ee, kaç dakika ulaşmış? Bir dakika bir ona bakıp geliyorum. Kayıt on dakika ulaşmış. İyi o zaman bu da bölüm bitirelim. Çok uzun olsun istemiyorum çünkü. Oyunumuzu kaydedelim. Oradaki taarruzlar da olsun. Tamam. Hadi bakalım neler olacak. Ha bir dakika, oraya asker yetiştirmeyelim, doğru. Ve çok kötü bir şekilde yenilgi yaşadık orada. Ancak oraya ordu göndermiştim diye hatırlıyorum. <coughs> Çok bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum bu yüzden. Her neyse tamam o zaman. Bölüm bitirelim şimdilik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.